Arkadaşlar şekle aldanmayın, çok kolay bir soru. Şimdi hızlıca soruya geçelim. İsmail'in şekildeki gibi ardışık asal sayılarla numaralandırılmış on bir farklı kumbarası var. Birinci önerme diyor ki kumbaralarda sadece bir T L'lik madeni para olsun. İkinci önerme, her kumbaradaki para sayısı o kumbaranın numarasından farklı ve asal sayı. Güzel. Şunu demek istiyor. iki numaralı kumbarada iki T L olamaz. üçte de üç T L olamaz. Diğerlerini verebilirsin. üç numaralı önerme, kumbaralardaki para sayıları birbirine eşit olabilir. Güzel. Ve iki, üç, beş numaralı kumbaralarda eşit sayıda, e, para olduğuna göre, bir T L olduğuna göre kumbaralardaki toplam para miktarı en az kaç T L'dir? Şimdi kaç tane var? Hepsini yazmama gerek yok. on bir farklı aslında asal sayım var. otuz bire kadar gidiyor. Ne yapacaksın? iki, üç, beş numaralı kumbaralara, iki, üç, beş numaralı kumbaralara bir para atacağım. Kaç para atarım? Hocam yedi T L atarım hepsine. Böylelikle hepsi de birbirinden farklı, numaraları birbirinden farklı olan kumbaraları bulmuş olursun. Geriye kaç tane kaldı hocam? sekiz tane kaldı. sekiz tanesinin her birine de iki T L veririm. Yani üç kere de yirmi bir artı on altıdan otuz yedi T L'lik toplam kumbara miktarını, parasını bulmuş olurum. Umarım anlaşılmıştır. Kendine iyi bak, takip etmeyi unutma.